Şahin Bey'in sorduğu soruya özel siz tam ben soru soracaktım homoseksüelle ilgili ama siz zaten cevap verdiniz erkek erkek ama ben kadın kadın ilişkisini soracaktım.
Evet, kadın kadına da öyle. Örneğin kadın toplumu eğer erkek iktidarını aşmış ve kadınlar kendi aralarında sevgi ilişkisini yaşamış ve bir topluluk olduysa bu tabii ki güçlü bir karşıtlık olarak çıkıyor. Örneğin Amazonlar öyledir. Ya da Komagene değil mi? Eski Kürt toplumu öyledir. Yönetici kadındır. Ya da Hindistan'da bazı topluluklarda çok eşlilik kadın reisliği üzerinden yürütülür. Yani aynı eskiden İslam coğrafyasında eril egemen zihniyetin tam tersi o toplumlarda yaşanır. Orada da kadınlar liderdir.
Hocam aslında ben de Samsun'daki Amazon kadınlarından örnek verekten gidecektim ama hani nasıl bir ilişki var diye.
Ben onları ayrıntılı incelemedim ama tabii ki homoseksüel ilişkilerin olduğu toplumlarda ordu daha güçlüdür, daha savaşçıdır, daha cesurdur. Heteroseksüellik zayıflatır. Yani heteroseksüellik aslında insan doğasına uygun değil. Zaten Grek mitolojisinde de heteroseksüellik, kadın ve erkek ya da karşı cinsiyetler arasındaki ilişki insanları güçlendirmek değil, daha da zayıflatmak ve olimpiklerle değil birbirleriyle savaşsınlar, birbirlerini yok etsinler diye cinsiyeti ikiye bölüyor. Karşı cinsiyetler yaratıyor Zeus Apollo'nun eliyle. O efsaneyi de simpozyumun dördüncü konuşmacısı Aristofanes anlatıyor. Onu okursanız orada heteroseksüelliğin aslında insanları zayıflattığını, insanları güçsüzleştirdiğini ve homoseksüelliğin daha üstün bir sevgi ilişkisi olduğunu görürsünüz. Teşekkürler sorunuz için.